Yepyeni bir analiz videomdan herkese merhaba arkadaşlar. Kardeşlerim dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Dizinin son bölümünde Orhan'ın annesi diziye dahil oldu. Yeni bölümde Şengül ve kaynanasını arasında çekememezlik olacak. Ama dizinin yeni bölümlerinde ikili çok iyi anlaşacak. Birkaç bölüm sonra Ömer Süsen'i affedecek. İkili aşklarına kaldıkları yerden devam edecek. Tolga ve Yasmin arasındaki yakınlaşma aşka dönüşecek. Tolga ve Yasmin çok güzel bir ikili olacak. Tolga ile sevgili olan Yasmin Eren kardeşlerle iyi anlaşmaya başlayacak. Mahir ise okulun ilk günlerinde biraz zorlanacak. Asiye ise bu süreçte Mahir'e destek olacak. Dizinin ilerleyen bölümlerinde Mahir ve Asiye birbirlerine aşık olacaklar. Öte yandan sinsi planlarıyla Eren kardeşleri okuldan atmaya çalışan Şevval yolun sonuna gelecek. Gerçekleri Sado'dan öğrenen Suzan Şevval'in gerçek yüzünü ortaya çıkaracak. Böylelikle Şevval'e cezaevi yolu görünecek. Aybüke ise Berk'in gerçekleri öğrenmemesi için elinden geleni yapacak. Ama Berk birkaç bölüm sonra bütün gerçekleri öğrenecek. Berk böylelikle Elif ile kardeş olduğunu öğrenecek. Berk ve Aybüke'nin arası bozulacaktır. Analiz videomuz bu kadar arkadaşlar, bir sonraki analiz videosunda görüşmek üzere, hoşçakalın.